Merhaba arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle üçüncü sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Tuna Matbaacılık Yayınları Sertlik, Yumuşaklık Soruları ve Cevapları sayfa seksen ikiyi işleyeceğiz. Soru: Çevremizdeki yumuşak maddelere örnek verelim. Cevap: Yumuşak maddeler kolayca şekil alan maddelerdir. Bu maddeleri kişiler çok rahat bir şekilde başka şekillere sokabilir. Sert cisimler ise ancak daha büyük bir gücün etkisiyle şekil alabilir. Bu katı sert cisimler demir, duvar gibi maddelerdir. Yumuşak cisimlere örnek, örnekler ise çorap, bez, bebek, yün, pamuk, yastık, oyun hamuru olabilir. Kurabiye, ekmek hamurları gibi hamurlarla da yumuşak nesnelere birer örnektir. Annelerimizi bu yumuşak hamurlara şekil vererek bizlere yiyecekler hazırlarlar. Pamuk ve yünde yumuşak nesnelerdendir. Bu yumuşak nesneler bazen yastığın, bazen de bir oyuncak bebeğin, bazen de bir minderin içerisinde olabilir. Pamukta kolayca şekil alabilen yaralanmalar gibi durumlarda kullanılan nesne, nesnedir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aklınızda takılan sorular varsa yorum kısmından bize yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok güzel geçsin dersleriniz.